Merhabalar, ben Engin Nurşani. dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Almanya'nın Krefeld şehrinde dünyaya geldim. Türkiye'den Batı Almanya'ya göçmüş Türk ozan Aşık Ali Nurşani'nin oğlu ve Alman Angelika Ayhan'ın iki çocuğunun küçüğü olarak dünyaya geldim. Küçük yaşlardan beri babamdan müzik eğitimi aldım ve yanında konserlere katıldım. Ben babam gibi halk ozanı olmak istedim. Ancak babam bu kararıma hep karşı çıktı. iki bin on üçün Temmuz ayında babamdan habersiz babamın kaset yaptığı şirkete başvurup ilk albümüm olacak Adına Bir Çizik Çektim albümümü çıkartacağım İstanbul'a geldim ve profesyonel müzik kariyerime başladım. Babam sonradan bana destek olmaya başladı. Babam Aşık Ali Nurşani'nin bana karşı çıkmasının sebepleri şunlardır. Röportajında da belirtmiştir. Müzik dünyasında gördüğüm vefasızlığın oğlum Engin Nurşani'nin de başına gelmesini istemediğimden dolayı karşı çıkmışımdır diye belirtmiştir. Yaptığım şarkılar ve albümler şu şekildedir. iki bin on üç Adına Bir Çizik Çektim. iki bin dört Mutlu Musun? iki bin altı Sen Nefesine Köle Oldun. iki bin on iki Gözün Aydın. iki bin on yedi Kolay Mı Sandın? Dilek Nurşani ile evliliğimden olan Ozan Engin adında bir çocuğum vardır. iki bin sekizde Elbistan Kahramanmaraş'ta bir açılışa katıldıktan sonra Gaziantep'e geri dönmek üzere arkadaşımın kullandığı otomobil ile yola çıktık. Bir süre sonra arkadaşımın kullandığı araç Göksun Kahramanmaraş karayolu üzerindeki Püren Tüneli girişinde aşırı hız ve dikkatsizlik nedeniyle aracımız şarampole yuvarlandı. Kazadan sonra bir süre yoğun bakımda kaldım. Tekrar sağlığıma kavuştum ve müzik kariyerime devam ettim. Temmuz iki bin on dokuz tarihinde hastalandığımı duyurdum ve ailem tarafından yardım istendi. Tedavi altındayken Instagram hesabımdan her şeyin olumlu gittiğini ve tekrar sanata döneceğimi sizlere bildirdim. Ancak yirmi beş Aralık iki bin yirmi günü Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde sabah yedide gırtlak kanserinden hayatımı kaybettim. yirmi altı Aralık iki bin yirmide yakınlarım ve T M sanatçılarının katıldığı Sarıgazi Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi ve Yeni Doğan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Maalesef genç yaşta hayatımı kaybettim. Daha birçok albüm ve şarkı yapacaktım ama olmadı. Maalesef. Sizlerden tek bir ricam var sevgili dostlarım, sevgili dinleyicilerim. Beni hiçbir zaman unutmayın. Beni hep hatırlayın, olur mu? Dualarınızı eksik etmeyin. Bol bol dua edin. Hoşça kalın.